Ne haber kız Sude?
İyi ne yapayım? Bakkaldan geliyorum işte ben de. Ahmet boşanıyor bugün. Sonunda yani sevenler kavuşacak. Mutlu son. Hemen evleneceğiz biz de.
Lan ben adını dağlara taşlara yazayım diyorum. Sen hala evlenmek mevlenmek diyorsun. Al şu teyzeden bir tane bıçak kes parçala bari bizi. Bu nedir ya?
Bıçak mı dedin? Ay benim çeyiz hazırlamam lazım. Bunlar hep lazım ama yani çatal, bıçak, çanak, çömlek, kaşık falan. Ya daha beyaz eşya bakacağız. Ya ben diyorum ki beyaz eşyayı sizden alalım. İndirim yaparsınız bize. Ne dersin?
Kes lan kes. Bak yemin ediyorum dükkanı yakarım boydan boya, beyaz eşya meyaz eşya dinlemem. Lan ne evlenmesi ya? Ahmet daha yeni boşanacak hem. O sünepe, o yaşlı moruk Ahmet senle evlensin. Aha da buraya yazıyorum. O Ahmet senle evlensin. Bütün beyaz eşyaları indirim bindirim yok benden.
Vallahi.
Bedava gel ne istiyorsan al. Aha yazdım oraya.
Ay yaşasın beyaz eşyaları bedavaya geliyor desene.